Çekmeköylere beraber yaptığımızı ifade etmek istiyorum. Ben yarışmanın kazasız belasız bitmesini temenni ediyorum. Bu güzellikler Çekmeköy'ün, sadece Çekmeköy'de yaşayanın değil, bütün İstanbulluların faydalanması adına biz bu yarışları yapıyoruz. İstiyoruz ki bu güzellikleri diğer ilçelerimizden gelen, komşu ilçelerimizden gelen siz değerli dostlarımız bilin. Hafta sonları da çoluğunuzla, çocuğunuzla bu güzellikleri hep beraber yaşayalım. Çünkü buralar bütün İstanbul'da yaşayan insanlarımızın hakkıdır diye düşünüyorum. Yarışmamızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Verelim mi startı? Peki hep beraber ondan geri sayalım. on, sekiz, altı, dört, iki, bir. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Çek bak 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 bak.
Nereye? Anne orası uzak.